Gençler selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal Tyt Ayt Geometri Soru Bankası'nda arkadaşlar. Sayfa 29-30'dayız. İkinci bölümün hemen başlayalım. Etkinlik sorusu var. Yani sözel bir soru arkadaşlar. Biz bunu kendimiz çizmeye çalışacağız. Tabii ki ne kadar çok böyle nizami çizmeye çalışırsak şeklimiz o kadar güzel ortaya çıkar. ABC açısının ölçüsü 90 dereceymiş. BAC açısının ölçüsü 40 derece. Bir ABC dik üçgeni çizin diyor. Tamam, gelin hemen o dik üçgeni bir çizelim arkadaşlar. Şöyle dik üçgenimizi çizeceğiz sizinle birlikte. Şimdi canlarım şurası benim A köşem olsun. Şurası da B köşesi olsun. Şurası da C köşesi. Şuradaki açı 90 dereceymiş. ABC 90. Bunu yaptık. Sırada BAC'nin 40'ı var. Geldik onu da yazdık. Tamam mı arkadaşlar? Otomatikman buraya da 50 derece kaldı mı? Kaldı. Geldim onu da yazdım. Şimdi burası cepte. Geldi diyor ki AC üzerinde, yani şura üzerinde arkadaşlar BD DC eşit olacak şekilde D noktası alın diyor. Yani burada D noktası alacağım. Şu uzunluk şuradaki uzunluğa eşit olacakmış. Tamam, hemen gelin yapalım. Şöyle yardımcı doğrumu çizdim. Şurası benim D noktam. BD dediğim uzunluk DC'ye eşit. Zaten şu an burada muhteşem üçlü çıktı. Yani otomatikmen şurası da eşit oldu mu? Oldu. Devamında diyor ki AB üzerinde, yani şu kenar üzerinde bir tane E noktası alacağım. AE DC'ye eşit olacakmış. Tamam, geldim hemen şöyle DC'ye eşit olacaksa mecburen biraz daha uzun çizmek zorundayım. Şura benim E noktam. AE DC'ye eşit olacak. Şimdi soru bitti artık çünkü birden fazla ikizkenar üçgen çıktı. Buna göre BDE, yani şuradaki açının ölçüsü benden isteniyor. Burası 40 ise mecburen şunlar ikizkenar olduğu için 70'e 70 ne yaptı? Burayı tabii ki paylaştı. Burası 50 ise mecburen burası da 50 derece oldu ikizkenardan dolayı. Geldim buraya 100, 180'e tamamlayan değer 80 dedin. O zaman geri kalan kısım doğru açıdan dolayı 80, 70 daha 150. Burayı tamamlayan açı ise 30 derece. Cevabın C şıkkı. Tekrar ikizkenarları göstermek istiyorum. Biri burada soruda kullandım. Diğeri ise tabii ki burada arkadaşlar. Olay böylelikle bitti. Geçtik ikinci sorumuza. İkinci sorumuz güzel bir katlama sorusu. Katlama eşittir. Tabii ki neydi arkadaşlar? Açıortay. Geldik şöyle hemen onu bir gösterdik. Açıortaya lütfen dikkat edin. Burada ABC bir dik üçgen, diklik gösterilmiş. Birinci şekilde C köşesi B köşesi üzerine gelecek şekilde katlandığında katlama çizgisi DE ve A köşesi D noktası üzerine gelecek şekilde katlandığında katlama çizgisi BF oluyor ve ikinci şekil oluşuyor. Buna göre alfa kaç derecedir? Arkadaşlar her zaman katlama sorularında soruyu eski haline geri getirin. Yani şurayı bir çizdim arkadaşım. Geldim burayı da bir çizdim. Tabii ki şu anda mavinin eski halini çizmedik. Geldik şöyle burayı da açtık ve burayla birleştirdik. Şimdi güzel insanlar bakın bura mavinin katlanmış yeri. Burası ise sarının katlanmış yeri.
Dikkat! Ben burada katlama yaptığım zaman her zaman burası açıortay oluyordu. Kat çizgisi, bakın şu çizgi bizim açıortayların oluşturduğu çizgi. Geldim yine aynı şekilde burası benim kat çizgim. Burada açıortaylar oluşuyor. O zaman bura doğrusalsa, bakın şura doğrusalsa 90'a 90 olacak. Çünkü açıyı iki eş parçaya bölecek. Burada 90'a 90 olacak. Anlaştık mı? Geldik burada açıortay olacak. Alfa oldu. Şimdi dikkatini şu çekiyor. Burası 90 derece miydi? Evet. Ben bu uzunluğa iki çizgi dersem sonuçta bu katlanıp buraya geliyorsa burası da iki çizgi oldu mu? Oldu. Burada bir muhteşem üçlü oluştu. Bakın burada bir muhteşem üçlü. Yani şuradaki, boyuyorum orayı size arkadaşlar. Şuranın tamamı da iki çizgi olmak zorunda. Tamamı. Peki canlarım, ben sonuçta şurayı nereden getiriyorum? Buradan getiriyorum. Bak bunu katlayıp bunun üstüne koyuyorum. O zaman burada iki çizgi olmak zorunda. Üçü de iki çizgi olduğu için bu üçgen eşkenar üçgen oldu. Burası 60, burası 60, bura 60 olacağı için 30'a 30 paylaştı. Cevap da D şıkkı geldi. Geçtik 3. sorumuza. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Çok öğretici. Gerçekten yorum gücünüzü inanılmaz derecede geliştirir. Tane tane anlatacağım. Lütfen bende kalın. Şimdi şekil 1'deki ABC eşkenar üçgeni AD boyunca kesilip kesilen parça şekil 2'deki gibi AB, AC kenarları çakışacak biçimde yapıştırılıyor. Lütfen iyi dinleyin. Lütfen. Bu üçgen eşkenar üçgenmiş. Ben bunun bütün kenarlarının eşit olduğunu göstermek için maviye boyuyorum. Anlaştık mı? O zaman yine şurası ne olacak? Tabii ki mavi olacak. Bura değişmedi çünkü. Şimdi sorunun kilit yeri tabii ki AD doğrusu. Ben AD boyunca kestiğim için geldim o AD'yi buraya hemen yine kırmızı olacak şekilde yapıştırdım. Burası 20 derece. Hemen geldim yazdım. Eşkenar üçgen olduğu için buraya 40 kaldı. Şimdi 60 oldu sonuçta. Burası zaten 60. 180'e tamamlayan değer şurası da 100. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi soruda lütfen şuna bakın. 20 şuradaki sarı yeri gördü. Anlaştık mı? Sonra hemen geldim. Şurada ben maviye boyamak istiyorum. Eski hali sonuçta. Burada 100 kimi gördü? Mavi. Şimdi ben bunu aldım. Burada buraya yapıştırdım. Hemfikir miyiz? Evet. Şimdi buradaki küçük olan yer burası bak. Küçük olan yer burası. Demek ki bunu gören şurası 20 derece. Bu cepte. Şimdi şurası geniş açı olan yer yani 100 derece ve şurası da tabii ki 60 derecenin olduğu yer. Bunlar hepsi bilgi olarak tamam. Peki güzel insanlar, burada şurası 60 derecenin olduğu yer ya. Bakın burası 60 derecenin olduğu yer.
60 kimi görüyor? Kırmızıyı görüyor. Demek ki senin şuradaki parçan 60'ın gördüğü şurası kırmızı olmak zorunda. Zaten bakın gösteriyorum, bak şu üçgene iyi bakın. Sarı, kırmızı, mavi. O zaman yine sarı, mavi, mecburen burası kırmızı olmak zorunda. Çünkü sen bu üçgeni alıp buraya yapıştırdın. Gerisi soru bitti artık. Niye? Şimdi bunun tepe açısı 60 derece oldu. Kırmızı kırmızı, yani burası ikizkenar bir üçgen. O zaman burası 60 olacak. Burası 60 olacak. Buranın tamamı soruda kaç verilmişti bana? 100 verilmişti. 60'ı buradaysa buraya da 40 kaldı. Cevap D şıkkı. Gerçekten şöyle, nerede bizim kalplerimiz? 1, 2, 3, 4, 5 tane kalbi benden hak etti. Çok tatlı soru. Çok tatlı soru. Bakın şimdi normalde bu soruyu görüp de korkacak o kadar çok öğrenci biliyorum ki. Ama sadece yaptığım şey ne biliyor musun? Buradaki üçgeni düzgün bir şekilde alıp yan tarafa taşıyabilmek. Yani şunu aldım, hop buraya yerleştirdim. Mantık bundan ibaret. Geçtik dördüncü sorumuza. Çıkmış bir sınav sorusu, ÖSYM telif haklarından dolayı çözemiyoruz. Geçtik 5. sorumuza. Şimdi soru çok tatlı bir soru. Önce şunu bir hatırlayalım. Şu özellik çok güzel bir özellikti. Farkında mısınız? Burada tabii ki biz anlatırken bazı şeyleri böyle es geçeriz ama çok önemli bir şey var. Bakın buradaki kilit yer aslında şurası. A ile D'nin birleşimi. Ben şurayı uzatmak istiyorum. Bak burada bir açıortayım var. Gördün mü? Evet gördük. Burada bir açıortayım var mı? Evet gördük. Mecburen burası da açıortay olmak zorundaydı. Lütfen, çok önemli bir kısım. Çünkü bu özellik iki dış açıortayla bir iç açıortayın birleşmesiyle oluşuyor. İki dış bir iç. O zaman bakalım şimdi bir sorumuza bir bakalım. Soruyu normalde çember bilgisiyle de çözebilirsin ama ben o özelliği bildiğim için 2 saniyede bitireceğim. Şurayı uzattım arkadaşım. Geldim burayı da uzattım. Ne dikkatimi çekti? Şurası 180'e tamamlayan değer 50 derece. Tamam. Burayı 180'e tamamlayan değer 75 derece. Bak bakalım şimdi burada. Açıortayı gördün mü? Evet gördük. Aynı buradaki gibi. Şimdi buradaki açıortayı gördün mü? Evet gördük. Aynı buradaki gibi. O zaman burası 80 derece ise bunun içte kalan kısmı bunun yarısından 40 derece olacak. Ve hatta şurası da bir açıortay, lütfen bunu da bileceksiniz. Şimdi geri kalan kısmı bura açıortay olmuyor, tamam mı? Sakın ama sakın şöyle göstereyim. Şurası açıortay olmuyor. Lütfen ona dikkat edin. Yeni başlayan arkadaşım oraya da açıortay diyor. Ve devamında şöyle bir şey yapacağım. 50, 40 daha 90, 75 daha 165. Buraya kaç kaldı? 15 derece kaldı.
Anlaştık mı? Ya da buradaki açıyı bulup şuradaki üçgenlerin iç açılar toplamından da gidebilirsin. Cevabımız A şıkkında güzel insanlar. Lütfen bu da yine çok güzel, görmesi zor olan sorulardan biri. Bunu çember yardımıyla da yapabilirsin. Unutma. Tamam mı? Geçtik 6. sorumuza. ABC üçgen DF açıortay BE BD'ye eşitmiş arkadaşlar. FD de FC'ye eşit. Burada BAC açısı 110 derece. Alfa kaç derecedir? Çok güzel bir soru yine. Çok öğretici bir soru. Ben söylüyorum arkadaşlar, buradaki mantık şu. Aslında bir kitap sizi geliştirmesi gerekiyor. O da tabii ki farklı soru tarzları görerek ve kalıpları da öğreterek ilerlemesi lazım. Bu da aslında çok güzel bir kalıp soru. Şöyle şurayı hemen göstermek istiyorum size. Şundaki ikizkenarlığı gördük. Peki arkadaşlar, elimizde diyelim ki bir ikizkenar üçgen olsa, tamam mı? Şöyle geldim. İkizkenar yazdım. Şuradaki açı 40 derece olsa, buradaki açı 40 derece olsa bunların aynı zamanda neylere eşit? Tabii ki dış açılara eşit. Bak gördünüz mü? Bunların dış açıları eşit olmak zorunda. Şurası da şurası da 140 derece olmak zorunda. Demek ki ben buradaki açıya x dersem, buradaki açıya x dersem, dikkat, bunların dış açıları eşit olacağı için o zaman alfa dediğin şey aslında senin 2x. O zaman geldik şuraya 2x yazdık mı yazdık. Peki güzel insan, burada yine bir ikizkenar üçgen var mı? Var. Hemen gelin onları da bir gösterelim. Şurası bir ikizkenar üçgen. Tamam. Peki ikizkenarlıktan dolayı burada tek çizgiyi x görüyorsa tek çizgiyi x görmek zorunda. Geldim hemen buraya da x'imi yazdım. Şimdi yine iki tane iç açının toplamı komşu olmayanın dışı, yani şurası 2x olacak. Şimdi ben konu anlatım kısmında size söyledim. Arkadaşlar biz dörtgenler bilgisini bazen tabii ki çok üst düzey bir bilgi değil, genel bilgisini üçgenler içinde kullanırız. O da şu: bir dörtgenin iç açılarının toplamı 360 olması. O zaman 2x, 4x, 5x hemen yazdım. Artı 110 eşittir 360. Buradan 5x eşittir tabii ki 250. Aradığın x değeri buradan 50 çıktı. Şimdi şunu unutmayın arkadaşlar. Biz 2x arıyoruz çünkü alfa değerini arıyoruz. O zaman 2 çarpı 50'den cevap 100 derece geldi. Hemen D şıkkını işaretledik. Geçtik 7. sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. ABC ve DBE üçgen, burada diklik sembolü gösterilmiş. BC CE'ye eşit soru üstünde var. Ama AB DE'ye eşit bu soru üstünde gösterilmemiş. Gel hemen gösterelim. Şurası AB, şurası da DE. Çok alakasız bir eşitlik. Bu benim nasıl işime yarayacak diye yeni başlayan arkadaşların hepsi kendine bu soruyu sormuştur. Ben bu eşitliği nasıl kullanacağım? Kullanacağız arkadaşlar. Peki burada alfa açısı kaç derece diye bana sormuş. Şimdi soruda hep şunu görmek zorundasın. Kayı özelliğini. Kayı özelliği neydi? Tabii ki kenar ortay, açıortay, yükseklik, ikizkenarlık. Dikkat! Bak burada fark ettin mi? Bir kenar iki eş parçaya bölünmüş. Kenar ortaylık var.
Yükseklik var mı? Var. Tabii ki o yükseklikle bu kenar iki eş parçaya bölünmüş. O zaman geri kalan eksik olan açıortay ve ikizkenarlığı kullanacağım. Hemen geldim. A ile E'yi birleştirdim. Burada artık bir ikizkenar üçgen oluştu. Bir de tabii ki açıortaylık oluştu. Bak açıortay, kenarortay, yükseklik, ikizkenarlık. Unutma, ikizkenarlığı gösteriyorum. Burası buraya eşit ve aynı zamanda buraya eşit. Tamam mı? Şimdi geldim. Geri kalan kısım çok basit. Ben buranın kaç olduğunu buldum. 50 olduğunu buldum. Burada bir ikizkenarlık var. Şurası şuraya eşit. Burası 80 ise burada 80 olacak. Hemen geldim. 80'imi yazdım. 80 80 160 yaptı. 180'e tamamlayan değer 20. İkizkenar üçgense bura 50 ise burada 50 olacak. 20'si buradaysa buraya da 30 kaldı. Çok güzel bir soru. İşaretledim ve geçtik 8. sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Belgrad Ormanı'nda gezi yapacak bir grup izci A noktasından harekete başlayarak sırasıyla B ve C noktalarındaki kamplara gidip tekrar başladıkları A noktasına geri dönmüşlerdir. Gidiş ve dönüşte alınan yollar ABC üçgeninin kenarları olarak belirlenmiştir. İzciler bu yolculuğu gece gerçekleştirdikleri için yönlerini pusula yardımıyla belirlemişlerdir. A'dan B'ye, B'den C'ye ilerlerken pusulanın daima kuzeyi gösteren ibresiyle izlediği yol arasındaki açılar yukarıda gösterilmiştir. Buna göre CBA kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bakın, bu bizim diyelim ki bir pusulamız, tamam mı? Ve bu ibre şu şekilde oluyormuş arkadaşlar. Hemen gösterelim. Şurası kuzey çizgisini gösteriyor. Burası güney, burası doğu, burası batı. Şimdi arkadaşlar bakın, birden fazla kuzey çizgisi çizebilirsin. Düşünsene şurası senin evinin yolu. Buna paralel bir yol daha var. O da kuzeyi gösterir arkadaşlar. Anlaştık mı? Buradaki mevzu bu. Sen birden fazla kuzey çizgisi çizebilirsin. Şimdi bir tane AB ile ilgili kuzey çizgisi çizeceğim. Bir tane de BC ile. Bak BC'nin istediğin şekilde bak BC'nin arasında istediğin yere koyabilirsin. Bak burada olabilir. Burada olabilir, burada olabilir. Onun hiçbir önemi yok. Sen sadece bir tane kuzey çizgisi atacaksın. Geldim, kuzey çizgisini attım. Şimdi yine aynı şekilde burada AB ile ilgili bir tane istediğin yerde olabilir arkadaşım. Kuzey çizgisini çizeceksin. Tamam. Şimdi soruya bakalım. Bak AB, bakın AB kuzey çizgisiyle kaç derecelik açı yapıyormuş? 135. AB kuzey çizgisiyle 135 derecelik açı yapıyormuş. O zaman geldim hemen buraya 135 yazdım mı yazdım. Şimdi devamında şöyle bir şey var. Burada BC bakın benim kuzey çizgimle kaç derecelik açı yapıyor? 120. O zaman BC kuzeyle 120 derecelik açı yapıyor. Geldim şuraya 120 derecemi yazdım güzel insanlar. Geri kalan kısım çok basit ya da bu 120'yi buraya da yazabilirsin. Bu 135'i buraya da yazabilirsin. O önemli değil. Bizden CBA açısı isteniyor. Yani bu açı isteniyor. Soru bitti. Niye? Çünkü geometrideki M kuralı var burada. Bakın M kuralı. Dikkat ettiniz mi? Bak burada M kuralı var. Hemen geldim. Şuraya 60 derece yazdım. Geldim buraya 45 derece yazdım. Burası kaç derece oldu? 105 derece oldu. Cevap da tabii ki C şıkkı çıktı. Şimdi lütfen ama lütfen önemli olan kısmı inşallah anlatabildim. Birden fazla kuzey çizgisi çizebilirsin ve tabii ki bunun konumunun hiçbir önemi yok. Sen ne yapıyorsun? Buradaki açıları buraya sadece yerleştiriyorsun. Geçtik 9. ve bizim bu testimizin son sorusuna. Şimdi soruya bakıyorum. Soruda yine ne var? Şuradaki uzunluk var, gördünüz mü? Bakın bu öğrencinin hepsini çok korkutur. Çok korkutur. Yani hemen direkt yeni başlayan bir öğrenciye ben bunu nasıl yapacağım hocam? Buradaki BD uzunluğuna geldim, 2K yazdım. AC çok alakasız bir yerde. Hiç bununla bunun arasında bir ilişki yok. Anlaştık mı? DAC'de 24. Bizim memleketin plakası. ABC açısı kaç derecedir? Eğer soruda bir yerde böyle bir eşitlikler verilmiş olsaydı, orta tabanlar hani düşünülürdü. Burada onlar düşünülürdü ama burada eşitlik yok. Anlaştık mı? O zaman ne yapacağız? Biraz böyle 90 derece 2KK bana göz kırpar. Yeni başlayan arkadaşlarım zorlanır ama bir kez gör bu soruyu artık oturtursun. O da şu. Tabii ki burada muhteşem üçlüyü kovalayacağım. Geldim hemen tık tık şuraya K'ya K yazdım. Artık şuraya geldim tık, muhteşem üçlüden dolayı K yazdım. Şimdi burayı sildim arkadaşım. Geri kalan kısım, eğer burada bir ikizkenar üçgen varsa, var tabii ki. Hemen şuraya alfayı yazdım. 2 iç 1 dıştan burası 2 alfa oldu mu? Oldu. Şimdi güzel insan dikkat. Burada bir ikizkenar üçgenim var mı? Tabii ki var. Çünkü K'ya K. O zaman bu 2 alfa buraya da geldi mi? Geldi. Şimdi büyük üçgenin iç açılarının toplamı 180 olacak. Bakalım şimdi. 90 burada. 24 de burada. Hemen 90 artı 24 artı bir alfa bir de 2 alfa 3 alfa yaptı. Eşittir 180. Şimdi 90 24 daha 114 yaptı. 114 artı 3 tane alfa eşittir 180. Buradan 3 alfa eşittir güzel insanlar tabii ki kaç? 66. Alfa da buradan 22 çıktı. Cevap da Adana şıkkında. Böylelikle testimiz bitti. Lütfen ama lütfen soruları detaylı bir şekilde çözün. Bu soru da yine güzel bir soruydu. Emre Hocanız her zaman sizin yanınızda. Lütfen sıkıntı yaşadığınız yerde yorumlarda buluşalım. Tek isteğim o. Sizin geometriyi sevmeniz, 10'da 10 yapmanız. Başka da bir isteğimiz yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.